Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, edepsizlik nasıl savunulur? Ahlaksızlık nasıl savunulur? Konu Rum Celaleddin'in Mesnevisi. Mesnevi denilen 6 ciltlik eserin içindeki edepsizlikleri artık bilmeyen yok. Elhamdülillah. Bundan en az 20 sene önce internetin olmadığı yıllarda elimde poşetlerle götürüp sevdiğini iddia eden insanlara gösterdiğim kitaplar. Elimde torbalarla taşırdım, götürdüm, açardım. Bak abi ne yazıyor derdim. Hatta ilginç bir hatıram vardır. Mevlana Ticaret diye bir esnaf vardı. Adamın dükkanının adı Mevlana. Aldım götürdüm. Adamı açtım gösterdim. Tabii iyi bir fırça yedim. O zaman gençlikte öyle bir şey. Ben gerçi bütün hayatım boyunca öyleydim de. Böyle deli dolu saçma saçma hareketler. Ne cesaret ya. Adamın dükkanının adı Mevlana Ticaret. Ben götürüyorum adama Mesnevi yönünü açıp okutuyorum. Böyle bir Mahmut işte. Yani eskiden de tabii. Şimdi internet var. Açıyorsun cep telefonundan okutuyorsun adamı. Arkadaşlar, Mesnevi'deki ahlaksızlık ve edepsizlik insanüstü bir şey. İnsan bunu yapamaz. İnsanlığı aşması lazım. Evrim geçirmesi lazım. İnsanlıktan aşağı inerse bunları akıl edemez. Herhalde insanlığı geçmesi lazım diye düşünüyorum. Bir iki tane konudan bahsedeyim. Bununla ilgili çok fazla video yaptığım için kitap açıp göstermeye gerek yok. Yeni Şafak gazetesinin kültür hizmeti 60 kupona bundan 15 sene önce dağıttılar. Mesela herkesin bildiği ve savunduğu halayık kabak meselesi. Çarşaflı oruç tutan bir kadın eşek ile cinsel ilişkiye giriyor. Eşeğin aletine kabak takıyor. Eşeğin aletinin yarısı girsin diye. Evin hanımı bunu görüyor fakat aza kanaat etmiyor. Mesele bu. 4 sayfa. Ama burada bitmiyor. Mesela resme aşık olan bir halifenin hikayesi var. Halife. Resimden bir kıza aşık oluyor, orduyu yolluyor. Ordu şehri yakıyor, yıkıyor. Vali diyor ki derdiniz nedir? Siz Müslümansınız, biz Müslümanız. Deyince asker komutan gösteriyor resmi. Bu kızı ver bana gideyim diyor. Ya lanet olsun diyor, alın diyor. Ben o kızı biliyorum diyor. Kız da güzel kız. O meşhur güzel kızı komutana veriyorlar, yolluyorlar. Neyse komutan yolda niyeti bozuyor. Çadırda kızın bacaklarının arasına giriyor. Uslup bu. Bir aslan kükürdüyor.
Komutan işini yarım bırakıyor. Kılıcını çekiyor, gidiyor. Aslanı öldürüyor, geliyor. Halen daha gergedan boynuzu gibi. Sonra getiriyor kızı halifeye teslim ediyor. Halife kızın bacaklarının arasına girdiği esnada bir fare tıkırtısı duyuyor ve halifenin hali bitiyor, perişan oluyor. Kız başlıyor gülmeye. Gözlerinden yaş geliyor, ağlıyor kız gülmekten. Öyle gülüyor. Halife bu işte bir iş var deyip kılıcını çekiyor, kızın boğazına dayıyor. Kız da bütün meseleyi anlatıyor. Televizyonlardaki o cinsel gücü arttıran gergedan boynuzu meselesi Mesnevi'den alıntıdır ismi. Anlayın. Mesela başka bir hikaye. En iğrenç hikayelerden birisidir. Bir babanın kızıyla cinsel muhabbeti. Bir baba kızını yaşlı bir adama veriyor, mirasına konmak için. Fakat çocuğu olsun istemiyor. Ve baba kızına diyor ki sakın diyor gebe kalma. Kız da diyor ki babacığım diyor ateşle barut nasıl yan yana durur diyor. Nasıl engel olayım diyor. Babası kızına taktik veriyor. Kızım diyor, kocan diyor sana diyor tam yaklaştığı zaman diyor o esnada diyor gözünü diyor kısar diyor. Gözünü böyle kısılır diyor. Kız da cevap veriyor. Babacığım diyor kocamın gözü kısıldığı zaman ben zaten kör oluyorum diyor. Ya. Karısını aldatan sufi var. Terzi meselesi var. Kadın hamamdayken hizmetçiyi eve yolluyor. Eyvah diyor ben ateşin yanına barut yolladım diyor. Eve dönüyor. Kocasını namazdayken yakalıyor. Entarisini kaldırıyor bakıyor ki meniler damlıyor. Namazdayken entarisini kaldırıyor bakıyor meniler damlıyor. Başka bir hikayede kadın oynaşına diyor ki dostuna seninle diyor kocamın önünde sevişeceğim diyor. O da diyor manyak mısın diyor kocan zebellah gibi adam ikimizi de öldürür vallahi diyor. Sen diyor bana güven. Gidiyor kocasına diyor ki kocacığım diyor canım diyor meyve istiyor. Dalından meyve yiyelim. Armut mu elma mı? Ya elma ya armut. O da diyor ya hanım diyor işte içeride bir sürü meyve var onu ye. Yok diyor ben dalından istiyorum. Adam ne kadar ısrar ettiyse de kadın alıyor götürüyor. Ağacın altına geliyorlar. Kadın diyor ki hadi çık bana meyve kopar. Elma kopar. Adam da diyor ki vallahi ben bu yaştan sonra bu ağaca çıkıp sana diyor meyve koparmam. Kadın diyor ki o zaman ben koparırım diyor. Ağaca tırmanıyor. Tam meyveyi koparıyor. Dönüyor başlıyor kocasına bağırmaya. Adi herif, aşağılık herif, gül gibi karını aldatıyorsun da neden başkasıyla sevişiyorsun? O koynundaki karın kim? Bıraksana o kadını, terbiyesiz herif. Zavallı adam bakıyor etrafında kimse yok. Hanım diyor burada kimse yok. Vallahi bey diyor buradan öyle gözüküyor. İstersen diyor gel bak diyor.
Kocasını ağaca çıkartırken, kendisi de ağaçtan inerken dostunu ağacın arkasından çıkartıyor. Kocasının gözünün önünde dostuyla sevişmeye başlıyor. Ve ağacın tepesindeki adam diyor ki, hanım diyor buradan diyor öyle gözüküyor. Demek ki diyor bu ağaçta diyor bir illet var diyor. Başka bir hikayede mesela örnek olarak bir oğlancı bir ibniyi alıyor evine götürüyor. Ondan sonraki cümlenin rezilliği bini bin para. Şimdi sadece basit birkaç örnek verdiğim bu kitabı savunan profesörler. Nasıl savunuyor sizce? Arkadaşlar, adamın birisi gitmiş padişaha el atmış arkasından. Padişah ah diye bağırmış. Padişah bağırınca dönmüş padişah adamın boğazına sarılmış. Adam da özür dilemiş. Demiş ki padişahım kusura bakmayın ben kraliçem zannettim demiş. Şimdi bu profesörün de özrü aynen böyle bir şey. Mesnevi savunacak ya, Mesnevi savunmak için Kur'an'a hakaret ediyor. Mesnevi savunmak için Mesnevi'de yazanlar ile Yusuf Aleyhisselam kıssasındaki meseleyi denk tutuyor. Bu tür şeyler Kur'an'da da var diyor. Göya Mesnevi'yi koruyacak. İlginç değil mi? Buyurun arkadaşlar, bu edepsizliği, bu hadsizliği hep beraber dinleyelim.
Şimdi konuşma arasında geçti, içerisinde raporlar yazılmış, ehli sünnete aykırıdır filan diye. Bu bağlamda sık sık gündeme gelen bir şey vardır. Mesela Mesnevi'deki müstehcen hikayeler gündeme getirilir. Nasıl olur böyle bir şey denir. Haklı mı bu eleştiri sizce?
Şimdi efendim yüksek metafiziği, yüksek konuları anlatmak için ister istemez insanın günlük hayatta tedavülde kullandığı dil tercih edilir. Bu
Tam tersi. Yüksek metafiziği anlatmak için ilim dili kullanman gerekir. Halkın arasında konuşulan dil değil. Kravatlı, önünde profesör yazıyor, alnı kel, bıyık da sağlam. Adamın kurduğu cümleye bakın. Metafiziği anlatmak için halkın arasındaki dil kullanılırmış. Lafa bak ya. Devam edelim. Bakın ne diyecek şimdi.
bütün kutsal kitapların dilinde de böyledir.
Haşa.
Yani müstehcen kelimeler bu manada Kur'an-ı Kerim'de de bulunmaktadır.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Mesnevi'deki müstehcen kelimeler ile Kur'an'ı denk tutuyor.
Kur'an'ı defalarca okumuş bir insan olarak söylüyorum. Böyle bir edepsizlik Kur'an'da yok, olmayacaktı. Allah eşlerinize yaklaştığınız zamandır. Kibarlığa bakın. Ahlak budur. Eşinize yaklaşmayın, eşinize yaklaştığınız zaman. Örnek. Bakara 222. Hayızlıyken eşlerinize yaklaşmayın. Burada ahlaksızlık, edepsizlik, müstehcen kelime nerede? Eşeğin aletine kabak takardıyla sen Kur'an'daki kelimeleri aynı kefeye mi koyuyorsun? Arkadaşlar lütfen dikkat edin. Bakın adam Mesnevi gibi bir kitabı nasıl savunuyor?
Yani Kur'an-ı Kerim'de hatta bazı akımlar çıkmıştır. Bu haricilerin bir grubu tarihte Kur'an-ı Kerim'de Yusuf Aleyhisselam kıssasını müstehcen bularak biz bunun ayet olduğunu tabii ki inkar etmeyiz ama namazda bunu okumayız.
Demişler.
Hatta ve hatta daha ileri gidip yanlarında ceplerindeki Kur'an'da, taşıdıkları Kur'an'da Yusuf kıssasını çıkararak bulundurduklarına dair kayıtlar bulunmakta. Yani bunlar Allah'tan daha ahlaklı veya gayretli kimseler gibi bir şey gösterilebilir.
İftirayı gördünüz mü dostlar? Nasıl bir iftira? Allah aşkına açın Yusuf suresini okuyun da bana bir edepsizlik söyleyin. Bana bir ahlaksızlık söyleyin. Biraz önce verdiğim örneklere benzer bir örnek verin. Ne kadar zalim olduklarını görebiliyor musunuz? Mesnevi savunmak için Yusuf suresini çamur atıyor adam. Allah muhafaza.
Tabii ki bu bir anlatım yöntemidir. Anlatım yöntemlerinin içerisinde kimilerine müstehcen gelen şeyler
Bunun gibilere normal geliyor. Kimilerine müstehcen gelen. Bu anlattıklarım kime göre müstehcen olmaz ki? Arkadaşlar kime göre müstehcen olmaz? Bu anlattıklarım. Babayla kızın sohbetini hatırlayın. Kimilerine göre müstehcen olabilir diyor. Hakikaten bu insanları dinlerken benim gibi düşünenlere çok büyük sabır lazım. Bazen burada videonun karşısında siz farkında değilsiniz ama dudağımı ısırmak zorunda kalıyorum. Dilimi damağımı ısırıyorum. Bu adamlar bu kadar rahat nasıl konuşuyorlar? Bazılarına göre müstehcen gelebilirmiş. Ulan Fransa'nın çıplaklar kampındaki insana bunları anlat, onlara da müstehcen gelir. Bu kime müstehcen gelmez? Kime müstehcen gelmez? Ahıra gir, koyunlarla koçların aklı olsun, o koç gelir sana boynuzunu vurur lan. Ona da müstehcen gelir.
Ya bir tavuk çiftliği düşünün. Orada bir horoz vardır. Ya başka bir horozu getir. O horoz ikinci horoza kavga eder, diklenir. Ona da müstehcen gelir. Sizin nasıl bir cinsel fantaziniz var? Bu anlatılanlar size normal geliyor. Sizin nasıl bir cinsel hayatınız var? Bu anlatılanlar size normal geliyor. Bu adama göre demek ki bu adam evde kızıyla hamile kalıp kalmama konusunda sohbet edebilecek bir karaktere sahip. Kusuruma bakmayın. Mesnevi'de anlatılanlar normal ise, bazılarına müstehcen geliyorsa ki şahsa müstehcen gelmiyor, bu adam kızına nasıl hamile kalıp kalmayacağı konusunda taktik verebilecek zekada, ahlakta, kabiliyette demek ki. Bundan bu çıkıyor yani, kusura bakmayın. Bu adamın dediğinden bu çıkıyor. Bakın kendisi daha ayrıntılı anlatıyor.
Başkalarına müstehcen gelmeyebilir. Bunlar izafi kavramlardır.
Hı? İzafi kavramlar diyor. Şimdi ne diyecek biliyor musunuz? Yaşanmış olay diyecek. Şu anda izafi kavramlar diye savunuyorlar. Fazla değil, 5-10 saniye sonra yaşanmış bir olaydan bahsedecek.
Yalnız ben detaya girmeyeceğim. Hz. Mevlana'ya itham olarak bazı çevrelerin çok sık dillerinde doladıkları bir hikaye vardır.
Hı. Kabak hikayesi.
O hikaye vaka olarak Hz. Mevlana'nın yaşadığı dönemde gerçekleşmiş bir hikayedir.
Ne oldu? Ne oldu? Yaşanmış, gerçekleşmiş arkadaşlar. Lütfen okuyun. 5. cilt 13. konu. Şehvetin sonu. Mesnevi 5. cilt 13. konu Şehvetin sonu. Şöyle başlar. Bir gün bir halayık şehvetinin çokluğundan, hırsının fazlalığından bir eşeği kendisine alıştırmıştı. O eşek insanlara birleşmeyi kavramış, neyin nasıl olacağını öğrenmişti. O hilebaz halayığın diye gidiyor. Halayık hizmetçi demek. Açın bir okuyun bakalım. Yaşanmış diyor ya. Ve o hikayedeki bu edepsizliği yapan kadının çarşaflı olduğunu ve oruçlu olduğunu söylüyor. Biterken de diyor ki, ey baba diyor, sen diyor eşeğin bilmem nesinden şehit olan gördün mü diyor. Usluba bak. Sen diyor eşeğin bilmem nesinden şehit olan gördün mü baba diyor.
Açın okuyun ya. Açın okuyun. Yeteri kadar zaten insanı sinirlendiriyor. Ne kadar da sakin sakin konuşuyor. Nurcu mudur? Necidir? Biliyorsunuz o şeyde nurcularda sinir yok. Ne yaparsanız yapın adamlar sinirlenmiyorlar ya. Ne derseniz deyin. Tamam inşallah. Olur elhamdülillah. Adamlarda sinir yok. Onların sinirlenmeyişi beni daha çok sinirlendiriyordu.
Ve o bayanın öyküsü o bölgede o kadar şuyu bulmuştur ki herkes birbirine duydun mu, duydun mu diye bir olayı aktarmaktadırlar. Şu an bizim belki günlük medyamızda çok sıkça görülen, evet, herhangi bir haber gibi her yerde bu haber dolaşmaktadır.
Bir magazin haberi gibi hep dillerde dolaşan.
Hazreti Mevlana o hikayeyi, o olayı alıp şehvetine yenik düşen bir insanın sonunun ne halde olabileceğini o olay üzerinden anlatmaya çalışmıştır.
Yani.
Bu tür anlatım yöntemleri çokça vardır. Tabii ki kimileri bundan rahatsız olabilir. Ama Orta Çağ edebiyatlarında, gerek Doğu gerek İslam edebiyatlarında ve diğer edebiyat türlerinde bu tür anlatım, yani modernlerin müstehcen gördüğü anlatımlar bizim Osmanlı edebiyatımızda da bulunmaktadır.
İtiraflara bakın. Bakın Osmanlı edebiyatında bu tür eserler bulunmaktadır diyor. Doğru. Bir sürü hem de. Kıyamet gibi. Bakın daha kimler yazmış.
Ve o dönemin kadısı, müftüsü, hatta bu tür şiirleri yazan müftü vardır, kadı vardır.
Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bu işte özrü kabahatinden büyük meselesi de bu. Müftü de yazdıysa, imamlar da yazdıysa o zaman normaldir canım. Çünkü onlar da yazmış. Kadı yazmış. Kadı efendi böyle bir şiir yazdıysa, müftü efendi böyle bir şey yazdıysa demek ki bu iş normaldir. Oraya bağlamaya çalışıyor. Anladınız mı?
Dolayısıyla çok sık kullanılan bir yöntemdir bu.
Hı.
Metafizik anlamda da Allah'la buluşmayı, Allah'la kavuşmayı,
Dikkat edin. Dikkat edin. Burası çok önemli arkadaşlar. İşte tasavvuf budur. İşte ehli sünnetin savunduğu tasavvuf budur. Metafizik anlamda Allah'a kavuşmayı nasıl tarif ediyorlar dinleyin.
cem halini ve de cemmul cem denilen o büyük kavuşma halini yeryüzündeki beşeri amellerden anlatmaya en yakın olanı şu iki karşı cinsin birbiriyle olan alakası dereceleriyle, yani ilk göz kırpmadan başlayıp söz, nişan, evlilik, nikah ve çocuk sahibi oluşa kadar devam eden o merhaleleri aynen alıp onu ilahi plandaki kavuşmaya taşıyan, bu şekilde ifade eden mecazi anlatımlar bulunmaktadır.
Evet. Evet. Hı. Hı. Evet. Evet.
Kur'an-ı Kerim'de de bu mecazi anlatımlar var. Yani bunlar dediğim gibi temsil yöntemleridir. Temsil yöntemlerini o hermenötiği bilerek anlatmak gerekir.
Evet, eğer bu ilmi bilirseniz bir adamın sevgilisiyle göz kırpıp, buluşup, nişanlanıp, evlenip, gerdeğe girip çocuk yapmasını Allah'a kavuşmak ile aynı aşama olarak görüyor. Anladınız mı arkadaşlar? İşte bu beyin yapısına Allah'a ulaşmayı cinsel ilişkiyle aynı potaya koyma eylemine metafizik, yani mecazen Allah ile buluşmaya örnek veriyor. Demişler ki bunların alimleri, bir insan nasıl bir kızı sever, göz kırpar, onunla gezer dolaşır, nişanlanır, evlenir, gerdeğe girer, çocuk yaparsa işte Allah'a kavuşmak da böyle bir şeydir diyor. Siz anlamaya çalışın. Ben yıllar önce ne demek istediklerini anladım. O günden beri de insanlara anlatmaya çalışıyorum. İnşallah arkadaşlar farkına varırsınız. Bu insanların dinlerinin temel kaynağında neler var? Bu adamın müftüsü, bu adamın kadısı, bu adamın şeyhülislamı, bu adamın kitabı, bu adamın evliyası bu. Eğer çok merak ediyorsanız Hazreti Google'a Mesnevi'den müstehcen hikayeler yazın. Benim söylediklerim doğru mu değil mi bir görün. Yani işte karısından şüphelenen bir terzi aniden eve geliyor. Kapıyı bir açıyor. Karısı merdivenden iniyor ama yanında çarşaflı birisi var. Hanım diyor bu kim diyor yanındaki. O da diyor ki komşunun kızı diyor, namahremdir diyor. Çarşaflı. Diyor ki ya hangi kızmış diyor. Yüzünü açsın da diyor bir göreyim diyor. Diyor ki olmaz, açamaz diyor. O diyor namahrem sana. Yüzünü açamaz. Adam ne diyor biliyor musunuz? İyi de diyor hanım diyor. Merdivende diyor deve gibi duruyor diyor. Anladınız mı? Şimdi bu neymiş bu? Haşa. Kur'an'daki anlatımlarla aynı uslupmuş, öyle mi? Rabbim ümmeti sizlerden korusun. Arkadaşlar lütfen bu tür videoları tasavvufla ilgilenen bu tür akımların altına linklerini atın. Belki bir gencimizi deist ya da ateist olmaktan kurtarırız. Selam ve dua ile.